Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese sevgiler ve saygılar sunuyorum. Türevden, Bilgi Sarmal Yayınlarından soru çözümü yapacağım arkadaşlar. Türevden en az beş tane soru geliyor. O yüzden bu türevi bir şekilde bitirmeniz, bu türevi anlamanız gerekiyor. Evet, bu soruyla bir başlayalım bakalım türev, türev alma kurallarından şu soruyla başlayalım. Şimdi şöyle diyor, f reel sayılardan reel sayılara her noktada türevi olan bir fonksiyonun fonksiyondur diyor. F'in ikideki türevi bir olarak verilmiş. Buna göre limitinin değeri kaçtır? Limit ve türev birbiriyle bağlantılı. Bakın şu ifade aslında, şu ifade aslında f'in ikideki türevinin limitsel gösterimidir. Limitsel gösterimidir. E, limitsel gösterimi olduğu için e, f'in ikideki türevi verilmiş zaten bir olarak. E, şöyle diyor, bu limitin değeri kaçtır? F'in ikideki türevi e, bir olarak verilmişti. Bu limitin değeri kaçmış? bire eşitmiş. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. Fonksiyonumuzu vermiş. Fx eşittir x kare olmak üzere. E, limit fx eksi f bir bölü x eksi bir, x bire giderkenki limiti, birdeki limiti, şu ifadenin limiti. Bakın bu da aynı şekilde e, f'in birdeki limitidir, limi, e, limitidir, limit, f'in birdeki türevidir, pardon, limitsel gösterimidir. E, o yüzden önce türevini alacağım. E, f'in kuralını vermiş. Türev neydi? X üzeri a'nın türevi neydi? Hatırlayalım. A çarpı x üzeri a eksi bir'di. Yani iki çarpı x üzeri iki eksi bir'den bir olur. E, f'in birdeki türevi olduğuna göre x yerine bir yazıyorum. iki çarpı bir'den nedir cevap? ikidir. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. Fx eşittir x küp fonksiyonu için bu ifade e, ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Limit yine. E, şimdi baktığımızda bakın şuraya kadar olan limit, evet şöyle bölü h e, olan limit aslında e, şudur. Evet, f'in x'teki türevidir arkadaşlar. Bir de bölü üç var. Bölü üç yazacağım. F'in e, evet f'in türevi. Şimdi x küp olarak verilmiş f'in türevi neydi? üç başa alınıyordu. X'in kuvveti bir azaltılıyordu. üç eksi birden ne olur? iki olur. Bölü üç de var. üçler sadeleşirse cevap x karedir diyoruz. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. Şöyle diyor, fx'i vermiş, x kare artı yedi x artı üç olmak üzere. Bu ifadelerden hangileri doğrudur? üç tane öncülümüz var. bire baktığımızda birdeki limiti on bire eşittir. Şimdi bakalım birdeki limiti on bire eşittir diyor. E, bu bir e, nedir? Polinom fonksiyonu olduğu için x yerine doğrudan bir yazabilirim. X yerine doğrudan bir yazarsak bakalım limiti gerçekten on bire eşit midir?
Ee, x yerine bir yazıyorum. Bakın bir. Ee, birin karesi artı yedi çarpı bir artı üç. birin karesi bir, yedi çarpı bir yedidir. Artı üç nedir? on bire eşit. Demek ki bu doğrudur. ikiye bakalım arkadaşlar. iki e, limit verilmiş. Yani limiti dokuzdur diyor. Şu ifadenin limiti. Aslında bakın birdeki bu fonksiyonun birdeki türevinin limitsel gösterimidir şu ifade. Evet, birdeki türevinin limitsel gösterimidir. Yani birdeki türevi dokuza eşittir diyor. Gerçekten doğru mu? Bakalım. Önce türevi alalım. Türevimiz nedir? Ee, x karenin türevi neydi? iki x'ti. yedi x'in türevi yedi idi. üçün türevi de sıfırdı. Ee, şimdi bakalım türevinin birdeki değerine bakalım. iki çarpı bir artı yedi gerçekten dokuza eşitmiş. Bu da doğrudur arkadaşlar. bir, iki doğru. Üçüncü ifadeye bakalım. Üçüncü ifade doğru mudur? F'in ikideki türevi. Şimdi bakalım f'in türevi burada. Ne bulmuştuk? iki x artı yedi olarak bulduk. ikideki türevi iki çarpı iki artı yedidir. dört artı yediden nedir? on bir bulunur. Evet, doğrudur. bir, iki, üç doğru. Edirne'dir? Doğru cevap. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. D bölü dx yani x'e göre türev alın demektir. X'e göre türev alırsak tek tek türevleri alıp toplayacağız arkadaşlar. Her terimdeki x küp. X küpün türevi nedir? üç x karedir. üç başa gelir. X'in kuvveti bir azaltılır. Şimdi bakalım iki başa gelir. iki çarpı ikiden dört x üzeri x'in kuvveti bir azaltılır. ikiden bir çıkarsa bir kalır. Eksi iki x'in ax'in türevi neydi türevi? A'ya eşitti. Eksi iki x'in türevi eksi ikidir. dördün türevi de sıfırdır. Yani doğru cevap Bursa'ymış. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. Fx verilmiş x kare, gx verilmiş üç x olduğuna göre ifadelerden hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi birinci ifade f ile g'nin türevi, türevinin toplamı. Evet, türevinin toplamı. F'in türevini şurada bir alalım önce. F'in türevi x, x karenin türevi iki x'tir. Peki g'nin türevi, g fonksiyonunun türevi üç x'in türevi üçtür arkadaşlar. iki türevi toplarsak iki x artı üç, yani bir doğrudur. ikiye bakalım. iki türevi çıkarın diyor. Bakın f'in türevinden g'nin türevini çıkaracağım. Yani buradan iki x eksi üç bulunur. iki de doğru. üçe bakalım arkadaşlar. F'in türevi ile g'nin türevini iki ile çarpıp toplayın diyor. F'in türevi iki x, g'nin türevi üçtü. üç ile ikiyi çarpacağım. altı, iki x artı altı, bir, iki, üç doğrudur arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. F'in türevini vermiş. dört x kare artı x, f biri vermiş. birin görüntüsü altıdır diye. Şu limitin değeri kaçtır? Şimdi burada bir altı gördüm. Bunun yerine ben şunu yazabilirim. altının yerine f bir yazabilirim arkadaşlar. Bakın x eksi bir, x bire giderkenki limiti birdeki limiti, şunun limiti isteniyor. Şimdi bunun limiti aslında e, f'in birdeki türevinin limitsel gösterimidir arkadaşlar. birdeki türevinin limitsel gösterimi. Bu isteniyor bizden. E, f'in türevini vermiş yukarıda. Ne olarak vermiş? dört x kare artı x olarak birdeki limiti, işte birdeki türevini bulmak istiyoruz biz. X yerine doğrudan bir yazacağım. dört çarpı birin karesi artı birden dört çarpı birden dört, dört artı birden beş bulundu. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. Şöyle diyor. Fonksiyonun her x gerçek sayısı için türevi sıfır olduğuna göre a ile b'nin çarpımı kaçtır diye soruyor. Önce bir türev alalım arkadaşlar. Türevi alırsak iki başa gelir. X'in katsayısı, x'in kuvveti bir azaltılır. iki eksi birden bir gelir. iki başa gelir. iki çarpı dörtten sekiz, x üzeri bir gelir. Bx'in türevi nedir? B'dir. Eksi x'in türevi eksi birdir. Artı dördün türevi nedir? Sıfırdır. Şöyle diyor bakın, fonksiyonun her x gerçek sayısı için türevi sıfır olduğuna göre, türevi sıfır olduğuna göre a ile b'nin çarpımı kaçtır? X parantezini aldığımızda iki a eksi x eksi sekiz x artı b eksi bir bulunur. Evet, e, şimdi bu sıfıra eşit ise x'in katsayısı da sıfırdır. Bu da sıfırdır. Peki iki a eksi sekiz sıfıra eşit ise iki a sekize eşittir. Buradan a dörde eşittir. B eksi bir sıfıra eşitse b de birdir. dört ile biri çarparsak dört bulunur. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. Fonksiyonunun türevi hangisidir diye soruyor. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. F'in türevi iki başa gelir. iki çarpı altıdan ne gelir? on iki x. Eksi dört x'in türevi eksi dörttür. A x'in türevi çünkü a'dır. Şimdi bakalım iki bölü x'i şöyle yazarsak iki çarpı x üzeri eksi bir olarak yazarsak. Bunun türevine baktığımızda arkadaşlar eksi bir başa gelir. Eksi bir çarpı iki, x'in kuvveti bir azaltılır. Eksi bir eksi birden ne gelecektir? Eksi iki x üzeri eksi iki. Ee, bunun türevi neymiş bakalım. Eksi iki bölü x üzeri eksi iki neydi? bir bölü x kareydi. Bölü x kare olacak. Yani doğru cevap hangisi olacak? Bursa'dır doğru cevabımız.
Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. Ee, bu fonksiyon verilmiş olduğuna göre f'in birdeki türevi kaçtır diye soruyor. Önce fx'te bir düzenleme yapalım bakalım. X üzeri yedi bölü x üzeri sekiz böyle parçalayabilirim. X üzeri altı bölü x üzeri sekiz olarak. Ee, şöyle yazacağım bundan sonra. Ee, x üzeri yedi, yedi, x üzeri sekiz tabanlar eşit olduğu için üstler çıkarılır. yediden sekizi çıkarıyorum, eksi bir. Tabanlar eşit olduğu için üstleri çıkarıyorum. X altıdan sekizi çıkarırsam eksi iki bulurum. Hemen türevini alalım bakalım bunun. Eksi bir başa gelir. X'in kuvveti bir azaltılır. Eksi bir eksi bir daha eksi iki. Eksi iki başa gelir. Eksi iki çarpı x'in kuvveti bir azaltılır. Eksi iki eksi birden eksi üç. Şimdi bakın birdeki türevi soruluyor. X yerine bir yazdığımızda birin eksi ikinci kuvveti. X yerine bir yazalım. birin eksi üçüncü kuvveti. birin bütün kuvvetleri bire eşittir. Hemen şunlara bakalım. Eksi bir ile birin çarpımı eksi bir. Eksi iki ile birin çarpımı eksi iki. Toplam kaç olur? Eksi üç. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. Şöyle diyor. Fx'i vermiş e, ama verirken şöyle diyor. Türevini aldığımızda değerimiz e, fx'e eşittir diyor. Fx'i önce bir bulalım bakalım. F'in birdeki türevi. Önce fx'i bulalım. Türevini alıyorum. üç, dört başa gelir. üç çarpı dörtten on iki. X'in kuvveti bir azaltılır. dört eksi birden üç. üç başa gelir. üç çarpı iki altı. X'in kuvveti bir azaltılır. üç eksi birden iki. iki başa gelir. iki çarpı dörtten sekiz. X'in kuvveti bir azaltılır. iki eksi birden bir. Eksi iki x'in türevi. A x'in türevi neydi? A'dı. A burada eksi iki olduğu için eksi iki. Artı beşin türevi nedir? sıfırdır. Artı sıfır yazmama gerek yok. Şimdi bakalım arkadaşlar, daha bitmedi. Çünkü f'in birdeki türevi isteniyor. Tekrar türev alıyorum. üç başa gelir. üç çarpı on ikiden otuz altı, x'in kuvveti bir azaltılır. Karesi olur. iki başa gelir. iki çarpı altıdan on iki. X'in kuvveti bir azaltılır. X üzeri bir. sekiz x'in türevi nedir? sekizdir. Eksi ikinin türevi nedir? sıfırdır. Artı sıfır da yazalım. X yerine bir yazıyorum. Bakın birdeki türevi isteniyor. otuz altı birin karesi. on iki çarpı bir artı sekiz. otuz altıdan on ikiyi çıkarıyorum. Bakın birdeki türevi otuz altı eksi on iki artı sekizden. otuz altıdan on ikiyi çıkardım. yirmi dört. yirmi dört ile sekizi topladım. otuz ikidir doğru cevap.
Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. Şöyle diyor. Aşağıdaki fonksiyonlardan hangisinin türevi yanlış alınmıştır? Adana'ya bakarsak kök yedi bu bir sabit bir fonksiyon. Sabit fonksiyonların türevleri her zaman sıfırdır. Bu doğru. Tamam, doğru. Yanlış olanı bulmaya çalışıyorum. Şimdi bir eksi m sabit bir fonksiyon. Yine bunun türevi sıfırdır. Bu da doğru. Gitti. X üzeri yedinin türevi yedi çarpı yedi başa gelir. X'in kuvveti bir azaltılır. yedi eksi birden altı. Böyle verilmiş. Evet, bu da doğrudur arkadaşlar. Şimdi geçelim buna. Küp kök x. Şimdi bakalım küp kök x'i şöyle yazarsak x üzeri bir bölü üç. Bunun türevi bir bölü üç başa gelir. Türevini alalım. bir bölü üç başa gelir. X'in kuvveti bir azaltılır. bir bölü üç eksi bir olur. E buradan kaç bulunur? Bakalım. bir bölü üç x'in kuvveti bir azaltılıyordu. üç ile biri çarpıyoruz. üç. birden üçü çıkardık. Eksi iki bölü üç. Şimdi eksi iki bölü üç ne anlama geliyor? Şudur. bir bölü x üzeri iki bölü üçtür bu arkadaşlar. E, bu da şu anlama geliyor aslında. E, bir, bir ile biri çarptım birdir. E, şimdi burada bir çarpma işlemi var. E, iki bölü üçüncü kuvvet küp kök x'in karesi anlamına geliyor. Evet, böyle verilmiş. Bu da doğru. E, Edirne'dir yanlış olan, çünkü şöyledir. Kök x'in türevi birin türevi sıfırdır zaten. Kök x'in türevi de şöyledir arkadaşlar. X'in bir bölü ikinci kuvveti olarak yazarsak bir bölü iki x'in kuvveti bir azaltılır. bir bölü iki eksi bir olur. Bakalım sıfır, sıfır artı yazmamıza gerek yok artık. bir bölü iki x'in eksi bir bölü ikinci kuvveti. Bakın bir bölü iki bir bölü x'in bir bölü ikinci kuvveti olarak yazarız. bir çarpı birden bir, iki, x'in bir bölü ikinci kuvveti karekök x'e eşittir arkadaşlar. Evet, karekök x. Yani bir bölü iki karekök x'e verilmesi gerekiyor. Ama bir bölü kök x olarak verilmiş. Edirne'dir yanlış. Evet. Ee, kök x'in türevini mutlaka ezberleyin arkadaşlar. Çok birçok yerde karşınıza çıkar. Kök x'in türevi yani fx eşittir kök x olarak verildiyse bunun türevi bir bölü iki karekök x'tir arkadaşlar. Bunu ezberleyin bence. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. Fx verilmiş. F'in birdeki türevi kaçtır? Önce türev alacağım. Şimdi bakın şöyle yazacağım önce. Fx eşittir x üzeri bir bölü üç. Bir önceki soruda bunu e, bulmuştuk ama tekrar bulalım. iki karekök x. Karekök x olarak yazayım. Karekök x'in türevi bir bölü iki karekök x'tir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Şimdi türevini alalım. bir bölü üç başa gelir. X'in kuvveti bir azaltılır. Evet. iki kök x'in türevi nedir? iki bölü Yani kök x'in türevi neydi? bir bölü iki karekök x'ti. Evet, hemen doğrudan yazdım bunu. Çünkü bunu ezberleyin, birçok yerde karşınıza çıkar. Tekrar yazalım. Kök x'in türevi neymiş? Evet, türevi bir bölü iki karekök x'miş. Şimdi bakalım arkadaşlar, f'in türevi bir bölü üç x üzeri bir bölü üçten biri çıkarırsak eksi iki bölü üç bulunur. İkiler sadeleşir. bir bölü kök x kaldı. Şimdi x yerine bir yazalım. birin bütün kuvvetleri bire eşittir. Kök bir de bire eşittir. Bakalım ne çıkacak? bir bölü üç, birin bütün kuvvetleri birdir. bir yazayım. birin kökü, kök bir yani bire eşittir arkadaşlar. Yani bir bölü üç ile biri topladığımızda üç kere bir üç, üç ile biri toplayalım. dört bölü üç bulundu.